Bir damla su yok. Ne olacak bilmem yani.
Yağmur yok denecek kadar az, karsa neredeyse hiç yağmadı. Barajlardaki doluluk oranı yüzde otuz yediye düştü.
Komple suydu buralar yani. Mesela ördekler falan kalkardı. İçeri tarafta mesela balık tutan arkadaşlar
Şu anda sevinçliyiz. Neden sevinçliyiz? Çünkü İstanbul'da şiddetli yağmur başladı. Ama bu sevinç kalıcı bir sevinç olmuyor. Çünkü kış ayında yeteri kadar yağmur yağmadı. Yeteri kadar kar yağmadı. Hal böyle olunca da barajlarımız kurudu. Kurudukça kurudu, kurudukça kurudu. Alibeyköy Barajı'ndayız ve su seviyesi yüzde onlara, on birlere düşmüş durumda. Oysa ki bu rakam geçen yılın bu ayında yaklaşık üç katıydı.
İstanbul'a su sağlayan barajlardan Kazandere'de oran dokuz, Papuçdere'de dokuz, Alibeyköy'de ise yüzde on bir seviyesine kadar düştü. Bu son on yılın en kurak tablosu olarak da kayıtlara geçti.
içeri giremezdik. Yukarı dağ tarafından çıkardık yani.
Su seviyesinde.
Tabii.
Şimdi?
Şimdi kurumuş maşallah.
Ben size desem ki bulunduğumuz yerde balık tutuluyordu, sandalla geziliyordu ama şu anda durum bu desem doğal olarak inanmazsınız. Haklısınız da ama maalesef bu bir gerçek. Maalesef durum bu. Sular gördüğünüz gibi çekilmiş, çekilmiş, çekilmiş ve bu hale gelmiş. Göl gölken, yani su varken arkamdaki tabelanın bir anlamı vardı. Ne yazıyor? Göle girmek can güvenliği açısından tehlikelidir. Ancak maalesef göl de yok, su da yok.
Uzmanlar megakentte salı ve çarşamba günü beklenen yağışında barajları etkileyecek kadar güçlü olmayacağını söylüyor.